Evet, şimdi ise ne yapacağız? Düzenle ve silme bölümlerini yapacağız. Yalnız bu arada bir şurada datada detay kısmı yapacağız dedik. Ama biz burada yorumları listeleme kısmı koyduk. Yani ne oldu bu sefer? İki farklı alan oldu. Ben şöyle düşündüm arkadaşlar. Bu comment'teki listi silelim. Onun yerine datada bir detail kısmı kodlayalım. Bunu da şöyle yapalım. Bakın buraya geleyim, bir detail diyeyim ve burası bir ID, bir de token alsın. Burada yapacağım şey aslında çok basit. Şu kısmı komple alacağım. Şuradan şurayı sileyim. Getirdim buraya, yapıştırdım. Şuraya comment'i kendi otomatik ekledi. Burada detail ID'm bu olacak. Comment'te de alanım bu olacak. Şurada sadece ek olarak data where ID ID first diyeceğim. Ve şuraya gelip datama datayı koyacağım. Ve web kısmından bakın şurayı alacağım comment'teki. Geleceğim buraya arkadaşlar. Detail olarak ekleyeceğim. Tamamen yapmam gereken şey bu. Yani biz sonuç olarak datadaki bütün işlemlerimizi bitirdik. Son olarak yapacağımız işlemler neler kaldı? Comment kısmı kaldı arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Bir tane update kısmı yazacağız. Şöyle. Yine input'tan alacağımı söylüyorum. Şu şekilde bir user ID olacak. User get user ID input token. Zaten yorumda değiştireceğimiz tek alan text kısmı olacağı için yapacağım şey oldukça basit olacak. Update ne diyeceğim? Comment where ID input'tan gelen ID'ye ve user ID'm benim user ID'me eşitse update text input'tan gelen text'e. Eğer ki update işlemim benim başarıyla gerçekleşirse return this send response, hatta şuraya diyelim ki başarı ile güncellendi. Eğer ki bir problem olursa send error, bir hata oluştu desin. Evet. Ve web kısmına da bunu şuraya update olarak ekleyelim. Ve bir de delete kısmımız olacak. Bunu da hemen burada tanımlayalım ve web kısmıyla işimiz bitsin. Yine fazla uzatmamak için şu update kısmını alıyorum. Delete olarak değiştiriyorum. Yine bakın burada zaten bu bilgilere ulaşmam gerekiyor.
Şu kısım da kalsın. Sadece şurayı değiştireceğim. Ne diyeceğim? Delete. Şurayı da delete yapayım. Başarıyla silindi desin şurası da. Comment where ID, input'tan gelen ID ve user ID benim user ID'me eşitse bir sil bakalım diyeceğiz. Burayı da tamamladıktan sonra arkadaşlar artık API kısmımızı tamamlamış bulunuyoruz. Nelerimiz var? Giriş yap, kayıt ol, yorum ekle, düzenle, sil, veri not ekle, düzenle, sil ve notların detayına git gibi kısımlarımız mevcut. Sonraki derslerde artık ufak ufak React Native projemizi de ayağa kaldıracağız ve bu API'lerimizi entegre etmeye başlayacağız. Ama öncesinde bir tasarım bulayım ben. Bu tasarımı yine bir entegre edelim. Bu şekilde yolumuza devam edelim.